Bir işletmenin muhasebe denetimini yapacak olan denetçi, öncelikle o işletmenin iç kontrolünü gözden geçirmelidir. İç kontrolün incelenmesi çalışma alanı standartlarından ikincisinde belirtilmiştir. Bu konunun bir genel kabul görmüş denetim standardı oluşturacak kadar önemli olmasının nedeni, iç kontrolün finansal tablolar üzerindeki etkisidir. Denetçi, iç kontrol üzerindeki incelemeleri sonunda kuvvetli bir iç kontrol ile karşı karşıya olduğuna karar verir ise, daha sonra yapacağı denetim faaliyetlerini sınırlandırabilir. Tersine iç kontrol üzerindeki incelemeleri sonucunda zayıf bir iç kontrolle karşı karşıya olduğuna karar verirse, denetim faaliyetlerinin alanını genişletecektir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: İç kontrol, iç kontrolün amaçları, kontrol çevresi, risk değerlemesi, kontrol eylemleri, bilgi ve iletişim, izleme, iç kontrol soru kağıdı, akış şeması, kontrol riski. Bu programı izledikten sonra iç kontrol nedir? İç kontrolün amaçları nelerdir? İç kontrolün unsurları nelerdir? Muhasebe denetiminde iç kontrolün incelenme süreci nasıldır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
İç kontrolü tanımlama çalışmalarının iç kontrolün incelenmesinin bir genel kabul görmüş denetim standardı olmasıyla başladığını söyleyebiliriz. Özellikle bağımsız denetçilerin denetim çalışmalarının önemli bir kısmını finansal tabloları hakkında görüş oluşturmaya çalıştıkları işletmenin iç kontrol mekanizmalarının incelenmesi üzerine odaklandığı keşfedildikçe iç kontrole olan ilgi giderek artmıştır. Bu nedenle muhasebe ve denetim mesleğiyle ilgili kuruluşlar iç kontrol tanımı yapmaya çalışmışlardır. İç kontrol, faaliyetlerin etkinliği ve verimliliği, finansal raporlamanın güvenilirliği, gereken yasa ve diğer düzenlemelere uyum şeklinde 3 grup bağlamında tanımlanır. Aynı zamanda işletme amaçlarına ulaşmada makul bir güven sağlamak için düzenlenmiş bir işletmenin yönetim kurulu, yöneticileri ve diğer personeli tarafından gerçekleştirilen bir süreçtir. İç kontrolün tanımlanması sırasında da belirtildiği gibi iç kontrol yaklaşımlarındaki en önemli unsurlardan birisi amaçlardır. Çünkü iç kontrol işletme amaçlarına ulaşmak için işletme içerisinde yapılan tüm çabaların bütünüdür. Bu nedenle Sponsor Organizasyonlar Komitesi amaçlar konusunu çok detaylı olarak ele almış ve denetçiler için yol gösterici bir sınıflama yapmıştır. COSO Report'a göre amaçlar 3 genel sınıfta toplanmıştır. Bunlardan ilki faaliyetlerle ilgili amaçlardır.
İşletme kaynaklarının etkin ve verimli kullanılışı ile ilgili olan amaç grubudur. Bu amaç grubuna yönelik iç kontrol kısmı bir işletmenin performans ve karlılık hedeflerine ulaşmasına ve kaynakların zararlara karşı korunmasına yardım eder. Bir diğeri finansal raporlama ile ilgili amaçlardır. Güvenilir finansal tablolar hazırlanması ile ilgili olan amaç grubudur. Bu amaç grubuna yönelik iç kontroller güvenilir ve doğru finansal raporlama sağlanmasına yardım eder. Uygunlukla ilgili amaçlarsa işletmenin uyması gereken yasa ve düzenlemelerle ilgili olan amaç grubudur. Bu amaç grubuna yönelik iç kontrol kısmı ise işletmenin yasalara, yönetmeliklere ve yönetimce belirlenen diğer politikalara uyumlu olarak çalışmasına yardım etmekle yükümlüdür. İç kontrolle ilgili 1980'li yıllardan sonra yapılan çalışmalar detaylı bir tanım yapmak yerine onun unsurlarını açıklamaya yönelmiştir. COSO'da yani Sponsor Organizasyonlar Komitesi'nde bu çalışmaların son hali oluşturulmuştur. Bu çalışmaya göre iç kontrol 5 temel unsurdan oluşur. Bunlar kontrol çevresi, risk değerleme, kontrol eylemleri, bilgi ve iletişim, izlemedir. Kontrol çevresi bir işletmedeki çalışanların kontrol bilincini etkileyen tüm faktörlerdir. Bir işletmedeki çalışanlarda kontrol bilinci oluşmasını sağlayacak faktörlere kontrol çevresi unsurları adı verilir. Kontrol çevresi unsurları, dürüstlük ve etik değerler, uzmanlığın dikkate alınması, yönetim kurulu veya denetim komitesinin katılımı, yönetim felsefesi ve faaliyet yaklaşımı, örgütsel yapı, yetki ve sorumluluk verme yöntemleri, insan kaynakları politikaları ve uygulamaları olarak sıralanabilir. İç kontrolün ikinci unsuru olan risk değerleme, işletmenin olası riskleri belirlemesi ve bu risklere göre yönetim biçimini şekillendirmesidir. Risk, işletme faaliyetlerinin planlandığı gibi gerçekleşmeme olasılığıdır. Başka bir ifadeyle risk, işletme amaçlarına ulaşmada ortaya çıkabilecek engellerdir. Eğer bir işletme amaçlarını ve bu amaçlara ulaşmada ortaya çıkabilecek engelleri iyi tespit edip yönetim tarzını ona göre şekillendiriyorsa riskleri değerlendiriyor demektir. Dolayısıyla işletme bu süreci ne kadar iyi yönetirse iç kontrol de o kadar güçlü olacaktır. Kontrol eylemleri ise bir işletmede olası hata ve hileleri önlemek için oluşturulmuş politika ve yordamlardır. Kontrol eylemleri iç kontrolün en somut unsurunu oluşturur. Dolayısıyla iç kontrol denildiğinde ilk akla kontrol eylemleri gelir. İç kontrolün dördüncü unsuru bilgi ve iletişimdir. Bilgi ve iletişim, işletmedeki karar vericilerin ihtiyaç duydukları bilgilerin işletme bilgi sistemleri tarafından üretilmesi ve iletilmesidir. Eğer işletme bilgi sistemleri karar vericilerin ihtiyaç duydukları bilgileri tam, doğru ve zamanında üretip ihtiyaç sahibine iletebiliyorsa iç kontrol kuvvetli olacaktır.
İç kontrolün 5. ve son unsuru olan izleme, iç kontrolün diğer 4 unsurunun sürekli izlenmesidir. Eğer işletmede kontrol çevresi faktörleri, risk değerleme süreçleri, kontrol eylemleri, bilgi ve iletişim sistemleri sürekli izlenip geliştiriliyorsa iç kontrol o derece kuvvet kazanacaktır. Evet, böylece iç kontrolün tanımını, amaçlarını ve unsurlarını birlikte ele almış olduk. Şimdi de muhasebe denetiminde iç kontrolün incelenme sürecinin nasıl ilerlediği ile programımıza devam edelim. Muhasebe denetiminde iç kontrolün incelenmesi ve inceleme sonuçlarına göre denetimin planlanması bir mesleki karar sürecidir. Her ne kadar inceleme sonuçlarını değerlendirmek denetçinin deneyim ve yargılamasından etkilenecekse de inceleme süreci temel bazı aşamalardan oluşur. Denetçi öncelikle iç kontrol hakkında bilgi toplar ve kontrol riskinin başlangıç belirlemesini yapar. Daha sonra gereken alanlarda uygunluk testlerini yaparak kontrol riski konusunda kesin kararını verir. Kontrol riski konusundaki belirlemeye göre ise tözel testlerle ilgili planlamayı yapar. Şimdi bu aşamaları sırasıyla daha detaylı bir şekilde ele alalım. Bir denetimde iç kontrol hakkında ilk bilgi toplanması, müşteri işletmenin kabul edilmesi kararının verilmesi sırasında yapılır. Bu bir ön araştırmadır ve çok genel hatlarıyla iç kontrol hakkında bilgi toplanmasını içerir. Bu araştırmanın nedeni iç kontrol açısından hiçbir düzenlemesi bulunmayan ve finansal tabloların güvenilirliği tartışmalı bir işletmeyi kabul etmemektir. Kontrol riski belirlemesi, finansal tablolardaki hata ve hileleri önleme veya bulmada işletmedeki iç kontrolün etkinliğinin değerlendirilmesi sürecidir. Bu nedenle denetçi iç kontrol unsurları hakkında bilgi topladıktan sonra kontrol riskinin değerleme sürecine geçer. Kontrol risk düzeyi belirlemesi denetçinin belirlediği denetim alanlarına ve finansal tablo savlarına göre belirlenebilir. Uygunluk testleri ise işletmedeki iç kontrolün hata ve hileleri önlemedeki yeterliliğinin değerlendirilmesi için yapılan testlerdir. Kontrol testleri iki açıdan iç kontrolü değerlendirmek için düzenlenir. Bunlar kontrollerin düzenleniş etkinliğinin değerlendirilmesi ve kontrollerin işleyiş etkinliğinin değerlendirilmesidir. Kontrollerin düzenleniş etkinliğinin değerlendirilmesi için denetçi, işletmedeki mevcut kontrollerin hata ve hileleri önlemede uygun olup olmadığını araştırır. Başka bir ifadeyle denetçi, işletmedeki iç kontrolün olması gerektiği biçimde düzenlenip düzenlenmediğini test eder. Denetçinin kontrol riski belirlemesi ise birkaç aşamada gerçekleşir.
İlk belirleme, iç kontrol unsurları hakkında bilgi toplandıktan sonra yapılan ön belirlemedir. Ön belirlemede denetim alanlarına göre kontrol riski maksimum veya maksimumun altında değişik biçimlerde belirlenebilir. Eğer bir denetim alanında iç kontrol riski maksimum belirlenmişse, ilave uygunluk testleri adını verdiğimiz kontrollerin işleyiş etkinliği ile ilgili testler yapılmaz. Muhasebe denetiminde iç kontrolün incelenme sürecini tüm aşamalarıyla ele almış olduk. Kontrol riski ile bulma riski ilişkisi ve tözel testler üzerine etkisi programımızın son konusu olacak. Belirlenen kontrol riski düzeyi, bulma riskini ve bulma riski düzeyine göre daha sonra yapılacak tözel testlerin şekillenmesini doğrudan etkileyecektir. Bunun nedeni bulma riskinin kontrol risk düzeyine göre belirlenmesidir. Bulma riski ekranda görüldüğü şekilde formüle edilebilir. Bulma riski formülünden de anlaşıldığı gibi kontrol riski ile ters yönde bir ilişki içerisindedir. Eğer bir alanda kontrol riski yüksek çıkmışsa bu durum zayıf bir iç kontrolü gösterir. Bulgu riskinin düşük tutulmaya çalışılması gerekir. Denetçi bulgu riskini küçük tutabilmek için daha sonra yapılacak tözel testlerin uygulanmasındaki denetim yordamlarının alanını genişletecektir. Daha etkili yordamlar kullanacak ve denetim yordamlarını daha çok yıl sonu yapacaktır. Eğer bir alanda kontrol riski düşük çıkmışsa bu durum kuvvetli bir iç kontrolü gösterir. Bulgu riski yüksek olarak belirlenebilir. Denetçi bu durumda tözel testlerin uygulanmasındaki denetim yordamlarının alanını göreceli olarak daraltabilir. Daha az etkili kanıt toplayacak yordamları yeterli bulabilir ve denetim yordamlarını yıl içerisinde de yapabilir.
İç kontrol, faaliyetlerin etkinliği ve verimliliği, finansal raporlamanın güvenirliliği, gereken yasa ve diğer düzenlemelere ulaşmada makul bir güven sağlamak için gerçekleştirilir. Bir işletmenin yönetim kurulu, yöneticileri ve diğer personeli tarafından gerçekleştirilen bir süreçtir. İç kontrolün değerlendirilmesini kolaylaştırmak için işletme amaçları 3 gruba ayrılmıştır. Bunlar faaliyetsel amaçlar, finansal raporlama amaçları, uygunluk amaçlarıdır. İç kontrol 5 unsurdan oluşur. Bunlar kontrol çevresi, risk değerleme, kontrol eylemleri, bilgi ve iletişim, izlemedir.
Bir işletmedeki iç kontrolün incelenmesi ve kontrol riskinin belirlenmesi süreci ise şu aşamalarda gerçekleşir. Öncelikle iç kontrol unsurlarıyla ilgili bilgi toplanır. Devamında iç kontrol riskinin ön belirlemesi yapılır. İç kontrol riskinin maksimumdan düşük belirlendiği alanlarda kontrollerin işleyiş etkinliği ile ilgili ilave uygunluk testleri yapılır. Ve son olarak uygunluk testlerinden elde edilen kanıtlar değerlendirilerek kontrol riskinin son belirlemesi yapılır. Bu programda iç kontrol nedir? İç kontrolün amaçları nelerdir? İç kontrolün unsurları nelerdir? Muhasebe denetiminde iç kontrolün incelenme süreci nasıldır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Muhasebe Denetimi ders kitabının 5. ünitesinde yer almaktadır.